Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rahatlatıcı videolar izliyoruz. İlk videomuz gidiyor. Ben zaten konuşuyorum. Arkadaşlar, Wi-Fi problemi olabilir.
I bet I can pop all of these before you can like, follow, and share, starting in 3, 2, 1.
Popit. Aa, çok rahatlatıyor. Wow, çok rahatlatıyor.
1.
Popit videolarını çok seviyorum. Bu ne? Lan bu hiç rahatlatmadı. Bu da. Of. Çok güzel. Bu videomu arkadaşlar uykudan önce izleyin. Çok rahatlatır sizi uykudan önce. Çok güzel. Sesim yankılı gelebilir. Wi-Fi gidebilir. Wi-Fi sorunu. Uf, çok rahatlattı beni. YouTube'un kralı, YouTube'un rahatlatma kralı nedir? Şimdi onu size diyeyim. Kinetik kum, slime. Oo, bu ne? Bu ne acaba lan? Bu ne? Bilen arkadaşlar yorumlara yazsın. Bu ne? Oo, geri sarım da çok güzel oldu. Geri sarım da çok güzel oldu. Ama bu hiç rahatlatmadı ki. Beni rahatlatmıyor arkadaşlar. Bak bu rahatlattı. Neydi bu? İsmi Sünger. Bir anlık ismini unuttum lan. Yine bir Popit videosu. Dediğim gibi sesim yankılı gelebilir. Zaten rahatlatıcı videoda çizim olmasaydı şaşırırdım. Yalnız çok güzel çiziyorlar. Allah bana ne vermiş? Video çekmeyi. Buna ne yetenek vermiş? Allah buna konuşma yeteneği vermiş. Buna çizme. Çok güzel. Lan böyle işçilik yapıyorlar. Bunu siz yapabilir miydiniz arkadaşlar? Konuşamadım. Yapabilir miydiniz? Konuşamıyorum lan. Yapabilir misiniz? Hah, dedim. Çok güzel oldu. Nereden de böyle bir şey yapmazsın ya. Ne? Su maymuncukları mı? Yok. Slime. Uf, çok güzel. Ha, oyun hamurundan çeşitli karakterler yapıyorlar sanırım. Çok güzel. Güzel oldu. Kaç o sizcek bence. Şimdi <laughs> bence değil, demin gördüm. Bu kadar sizcek. İzlemedim, demin gördüm.
Pikachu da çok tatlı bir Pokemon ya. Bu da çok güzel çiziyor. Bakalım çok mu benzetebilecek? Güzel oldu ya, çok tatlı. Panda da çizsene lan. Çok tatlı oldu. Oo, Pikachu. Pokemon izleyenler bizdendir arkadaşlar. Pokemon çok eskinin bir filmi ya. Çok güzel oldu. Çok benzetti bence. Oo, çok kuyruğu olmasa Pikachu Pikachu değildi. Bu nedir acaba? Buz mu? Evet, buz. Ha, buz nasıl eriyor? Oo, çok güzelmiş. Bu videonun amacı ne ama? <laughs> Amacı ne? Ha, soğuk kahve. Öyle mi bir şey mi? Öyle bir şey mi? Başlangıçta da bu video gelmişti. Bu ruj eritme videosu gelmişti. Şimdi de ruj eritme. Konuşamıyorum lan. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Reklam bu, evet. Bu reklam arkadaşlar. Özür dilerim. Bazen reklam çıkabilir. Bekleyelim bu reklam bitsin. Ha. Güzel bir şey. Ahmet'im şey yapmasa zaten video olmaz. Oo, çok güzel. Uf. Ha, slime lan bu. Ben sandım krem. Çok güzel slime'mış. Çok güzelmiş lan. Ben de istiyorum. <laughs> Ben de slime çekeceğim. Bizim marketteki slime'lar böyle olmuyor ki ama. Böyle slime satan yerler varsa arkadaşlar alın parası. Alın bana göndereyim. Ben parasını veririm. Ne kadar lazımsa bana konuşamıyorum. Balansınızı atarım. Yani atarım. Sorun değil. Siz gönderin. Kaç lira olacaktı? 5 liradan fazlaysa, 10 liradan fazlaysa almam. 10 lira bile çok oldu. Lan bu ne ya acaba? Bu ne acaba? Çok güzel oluyor ama ne acaba ya? Yorumlara yazın. Bilenler yorumlara.
Kırılıyor şöyle çıtır çıtır. Bakınca esnek bir şey gibi görünüyor ama çok çıt kırıldım bir şey. Oo, rahatladım lan. Uykum geldi ya. Keşke bu videoyu gece <laughs> 9'da çekseydim. Yatarken. <laughs> İzleyip yatsaydım. Yalnız şimdi sabah. Oo, çok rahatladım. Arkadaşlar bu videoyu kesinlikle uykudan önce izleyin. Çok güzel bir video lan. Uykum geldi. Bundan daha da uyku getirici videolar var. Onlar da slime videoları, boya videoları. Boyanın dibden almak. Kovanın dibindeki boyanı almak mesela o video. O burada benim karşıma çıkmadı. Çıksaydı çok rahatlardım. Biliyorum arkadaşlar, yorumlara yazacaksınız ki çok konuşuyorsun. Yatamıyoruz. <laughs> Çünkü bu videonu yatmadan önce izleyin. Dur. Konuşuyorsun. Uykumuzu kaçırıyorsun. Rahatlamamızı konuşamıyorum lan. Rahatlamamızı kaçırıyorsun. Yalnız ne yapabilirim? Allah da bana konuşma yeteneği vermiş. Herkese var lan o yetenek. Çok konuşma yeteneği vermiş, tamam. Düzelttik. Çok rahatladım. Hatta bunu ben ASMR videosu gibi de yayınlayabilirim. Çünkü çok güzel sesler çıkıyor. Oo, rahatladım lan. Uykuya hazır pozisyondayım. Ama yatamam. Neden? Sabah çünkü yeni uyandım. Oo, çok rahat. Hatta saati göstereyim size. Videomuz da bitti zaten. <laughs> Ben YouTube'dan atıyorum böyle videolar arkadaşlar. Zaten her YouTuber YouTube'dan atıyordur. Saat 10 lan. Saat daha 10, ben neden yatayım? Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Sağ olun. Ve gelen görüşürüz. Yine de konuşamıyorum lan. Görüşürüz arkadaşlar.